Onun için bazen konuşmalar arasında müminin imanını mahveden kelimeler işitiyoruz. Kelimeler işitiyoruz. Ne diyor? Zalim kader. Zalim kader bana oyun oynadı diyor. Zalim kader bana cilve yaptı diyor. Kaderin cilvesi. Zalim kader. Kader ne demektir? Allah'ın mahlukat için ve bahusus insanlar için çizdiği proje demektir. Proje, plan. Hayatta takip edeceği bütün yollar ve yönler, hayatta yaşayacağı imkanlar, mekanlar, zamanlar ve bu zamanlara, mekanlara ait ilahi takdir hakkı. Kader budur. Allah'ın muradıdır kader. Allah'ın arzusudur. Allah'ın planıdır. Allah'ın tayinidir. Allah'ın tertibidir. Allah'ın o insan hakkındaki kanunudur. Zalim kader deyince Allah zalimdir demek istemiştir. Aynı manaya çıkar düşünürseniz ve bunu düşünmek zorundayız. Kader bana oyun oynadı demek, Allah bana oyun oynadı, bana zulmetti demektir. Var mı şimdi bu itikadın yeri İslam'da? Böyle söyleyen bir nice ahmak kafir olup gidiyorlar. Bir nice ahmak. Bunların Müslümanlıkla ne alakası var?